Ne köyü dayı? Hangi köy?
Bundan sonra ne? Ama köy gitmiyor. Sen devamı dinle, konuşma.
Ha, tamam.
Ya bunlar ne oldu bilmiyorum. Ondan sonra yanına şey gitmiş.
Abi çok iyi.
Duman tütüne yere gitmiş. Orada yemek var ya, karnı aç bunların.
<laughs>
He.
Lan yoru burada. Abi ışınlandı.
Spike burada gelin.
Sonra bunlar Aa, adam geldi.
<laughs> Bunlar ağlar.
Adam geldi. <laughs>
Spike burada, gelsenize.
Sonra bunlar duman tüten yere gitmiş.
Geliyorum kankam, sakin ol.
Orada bir kocaman bir ev görmüşler.
Ananı sikeyim. He.
Ya ama sikerim.
Evin
Görmesinler bir şey artık ya. Dur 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 kanka.
kapısını çalmışlar.
Adam kör vurdu ya.
Sezer Spike orada. Orada.
Anın. Abi gelsenize artık, hadi ya.
Kapıyı açan kocaman bir kadınmış. Kadın adı Congolaz karısı.
Kadın.
Kadın.
Bir sus Reyna.
Kadın mı? Kadın değilim.
E ama
Kadın değil, bayan.
Garip.
Congolaz karısı.
Garı ayağımına.
Normal bir kadın değil bu. Ateş mateş atıyor ağzından.
Oo,
<laughs> Allah Allah.
Yerleştirildi.
Yani bunlar tabağa koymuş, pişirmiş, yemiş. Almış ki sucuk ölmüş.
E
Sucuk mu ölmüş? Ben hiçbir şey anlamadım.
Çocuk da yemiş.
Çocuklu muymuş karı?
<laughs>
He. Yemiş, çocuklarına yedirmiş.
E Sezer?
Sezer sattın.
Aynen Sezer, sen de e-sporcu.
Atmıyorum.
Ey cemaat.
Abi bir yorun.
Bir hikaye ne anladın?
Anasını sikeyim. Ne olabilir?
Devam et Reyna, dinliyorum seni.
Susar mısın artık?
Son sayı.
Karı.
Tüm düşmanları ben öldürürsem.
He. Ama bu Supra seni iyi.
Abicim bir el daha verirsek maç gidecek ya.
Aha.
Allah aşkına oynayalım.
He, hadi oğlum hadi. Hadi
Abi sen ne anlatıyorsun ilk saattir o zaman?
<laughs>
Size bir hikaye anlatayım mı?
<laughs>
Anlatma, anlatma, anlatma.
Anlat yeter vallahi yeter. Bak oyunu oynayalım.
Yeter.
Hikaye bak.
Gülmekten ölüyorum.
He.
Yeter yeter.
Birlikte.
Ne olur ne olur.
Yeter yeter yeter.
<laughs>
Allah Allah ya, onu da çevirdim.